Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ali Şahin'in yeni videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün daha değişik bir tane oyun oynayacağız. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Aka asa açık aç. Ne açtı? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu oyun çok zor bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi direkt oyuna başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bunu seçtim. Arkadaşlar şimdi oyun başlıyor. Başladıktan sonra direkt bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz işte. Arkadaşlar bizim telefon bozuldu. O yüzden bir şey yapamayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar direkt bakıyorum ben silahlardan. Arkadaşlar bunu aldım arkadaşlar. Bu da olabilir. Arkadaşlar bunu aldım, yok. Arkadaşlar şimdi oyun başladı. Şimdi arkadaşlar ben sarı takımdayım. Arkadaşlar bir de oyun bende kasıyor. Bende kasıyor arkadaşlar oyun biraz. Görüyorsunuz. Fazla kasıyor. Arkadaşlar oyun çok güzel. Siz de yükleyebilirsiniz. 3-3 yaptım. Arkadaşlar 4-4 yaptım. Oo. Yavaş. Arkadaşlar bir tane daha silah aldım. Silah değiştirdim. Arkadaşlar burada ben de eğilmek zorundayım. Burası biraz zor işte. Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar siz şu anda oynuyorsunuz da çok zor. Şu anda size kolay gelebilir ama çok zor. Zor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bayağı zor. Gördüğünüz gibi. Silah aldım arkadaşlar. Ha, oradan vuruyor bak. Abi o gitti. Tamam. Abi çok kolay olacak. Abi ben şuradan eğilim.
Arkadaşlar 13 17 kaybediyoruz arkadaşlar. Bayağı kötü. Arkadaşlar bunda böyle aşağı inme şey de vardı. Şu anda kaldırmışlar onu. Şu anda silah vardı böyle. Ha, onu kaldırmışlar. Arkadaşlar çok zor oyun. İşte gidiyorum da olmuyor. Arkadaşlar. Orası adam kaynıyor arkadaşlar. Oraya en fazla pompalıyla gitmek gerekiyor. En güzel bence. En güzel yöntem pompalı. Ya da arkalarından arkadaşlar. Abi vurdum ama. Arkadaşlar oyun yemin ederim çok zor. Orada öldüm. Şuna bak arkadaşım. Allah. Bu ne? Çok zor arkadaşlar. İşte söyleyeyim de çok zor. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Beyler çok zor. Bu ne abi? Bizi oynatmıyorlar. Aha. Neyse orada. Hop. Oha oha oha. Nerede? Değil mi? Arkadaşlar. Öyle bir zor ki anlatamam arkadaşlar ya. Çok oho. Kaç kaç kaç. Ben köşeden ateş ettim. Sniper. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir bakayım mı? Ne dersiniz? Bir bakayım abi oradan. Eğil. Abi abi abi. Koruyun beni. Arkadaşlar bu biraz zor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, bir şey söyleyeyim mi? Çok zor. Arkadaşlar. Artık ben buradan gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Nereden çıktı? Arkadaşlar, yemin ederim oyun kolay değil. Bayağı zor arkadaşlar oyun. Oyunu bulmak zaten çok zor.